Deistlerin sıklıkla sorduğu sorulardan bazıları şunlardır. Allah kötülüklere neden engel olmaz? Said Nursi der ki, şerrin yaratılması şer değildir. Şerrin seçilmesi şerdir. Mesela bıçağın üretilmesi şerdir diyebilir miyiz? Eğer onunla bir elma keserseniz o iyi olur ve üreticinin niyeti de odur. Ama onunla birisini kesip öldürürseniz o zaman şer olur. Ama bıçakla birini öldürmek üreticinin niyeti değildir. Yani bıçak üreticisi bu cinayetten sorumlu değildir. Demek ki şer üretici ve yaratıcı ile alakalı bir durum değildir. Kullanıcının seçimi ile alakalı bir meseledir. Şimdi şeytanın üretilmesi yani yaratılması şerdir diyebilir miyiz? Hiç sanmıyorum. Evet, pek çok insan onun yüzünden cehenneme gidiyor. Lakin bu üreticinin değil, bizim seçimimizle olan bir şeydir. Nitekim Kur'an-ı Kerim insana hem kötülük duygusunu hem de takvanın yani kötülükten sakınma duygusunu ilham edildiğini belirtir. Peki yaratıcının şeytana ve diğer belalara izin vermekteki amacı nedir? Biz bu dünyaya gelişim kat etmek için geldik değil mi? İnsanın manevi kabiliyetlerinde sayısız seviyeler var ve biz bu potansiyelimizi ortaya çıkarıp yükselmek için buradayız. Ama yükselmenin tek yolu, gelişimin ana şartı mücadeledir. Mesela bir futbol takımını düşünün. Yükselmesi için rakipler lazımdır. Maçlar oynaması gerekir. Şimdi sen burada kötülük var. Niye bu takımı buldular ve bize maç yaptırıyorlar? Bu zulüm elbette ki diyemeyiz. Çünkü bu senin rakibi yenip yükselmen için. Bir takım maç yapmadan mertebe atlaması mümkün değil. Bir fitness salonunda ağırlık kaldırmadan güçlenmek, kas geliştirmek mümkün mü? Bir boksörün rakibi olmadan, ona yumruklar vurmadan madalya kazanması mümkün mü? Melekleri düşünelim. Melekler kadar ibadet eden yok değil mi? Melekler sürekli ibadet ve tesbih halindeler. Ama ona rağmen cennet veya cehennem onlar için söz konusu değil. Aynı şekilde mertebeleri de yükselmez. Çünkü onlar için şeytan veya musibetler yok. Rakip olmayınca yükselme de olmuyor. Buna binaen insanın mertebesini yükselten aslında hastalıklar, musibetler, nefsimiz ve şeytan gibi rakiplerin olmasıdır. Yani bunlar düşmemiz için değil, yükselmemiz içindir. Yaratıcının maksadı işte budur. Elması kömürden ayıran şey nedir? Madde olarak ikisi de aynı olmasına rağmen nasıl ayırt edebiliyoruz? Ateş ile. Kömür yanar, elmas ise yanmaz. Yani elmas kendi potansiyelini rakibe karşı yaptığı mücadele sayesinde ispatlar. Değerini ateşe dayanması sayesinde gösterir. Kömür ise değersizliğini ve düşük karakterini ateşin içinde yanmasıyla gösterir. Yani ateş sadece onların karakterini meydana çıkarır. Dolayısıyla ateş şerdir diyemeyiz. Eğer sen kömür olmayı ve ateşin içinde yanmayı tercih ediyorsan bu tercih şer olur. Çünkü sen bir elmas olup ateşin içinde yanmamayı da tercih edebilirdin. Ateş senin daha değerli olmanı da sağlayabilirdi. Ama sen tercih etmedin. Peki sen nesin? Elmas mı, kömür mü?
Eğer sen şeytana ve nefsine karşı gelirsen, deprem, hastalık gibi musibetlere sabredip Allah'a sığınırsan, aynı zamanda bundan önce bana ne nimetler verilmiş deyip şükredersen, işte bunlar seni yükseltir ve elmas olduğunu gösterir. Eğer mücadele ve müsabaka olmasaydı, madeni insaniyetteki elmas ve kömür hükmünde olan istidatlar beraber kalacaktı. Âlâ-i İlliyendeki Ebu Bekir'in ruhu ile esfel-i safilindeki Ebu Cehil'in ruhu aynı seviyede kalacaktı. Ah fazla musibet ve sıkıntı görenler, kendisini Şampiyonlar Ligi'nde bir görseydi hiçbir derdi ve tasası kalmazdı. Şöyle ki, basit takımlar Şampiyonlar Ligi'ne gitmediği gibi karşılaştığı takımlar da belli bir seviyede olan takımlardır. Hiçbir takım biz bu kulvarda ne işimiz var demiyor. Hepsinin amacı o kulvarda oynamak. Bir takım o turnuvaya katılıyorsa belli bir seviyesi var demektir. İşte kendisine hastalık ve musibetler gibi zor sınavlar verilenler hayat futbolundaki Şampiyonlar Ligi gibi takımlardır. Bundan dolayı en büyük sıkıntı ve eziyetleri görenler peygamberler olmuştur. Böyle düşünen kimse umutsuzluğa asla kapılmaz. Cevaben deriz ki bizim Kabe'nin etrafında dönmemiz ona ibadet etmemiz demek değildir. İbadet ettiğimiz Allah bize emretmesinden dolayı ona yönelip namaz kılıyoruz. Çağrı filmini izleyenler bilir. Orada Bilal Kabe'nin üstüne çıkıp ezan okuduğunda hiç kimse ona itiraz etmez. Çünkü biz onu sadece Allah'ın emrinden dolayı tazim ediyoruz. Hazreti Ömer Hacerül Esved için der ki, ben senin bir taş olduğunu ve bana bir fayda ve zararın olmadığını biliyorum. Eğer Resulullah seni öpmeseydi ben de seni öpmezdim. Buna ek olarak biz Müslümanlar Kabe'den değil bizzat Allah'tan bir şeyler isteriz. Putperestler ise kendilerine hiçbir fayda ve zarar vermeyecek olan cansız varlıklardan bir şeyler isterler. Ya Hristiyan veya ateistler haklıysa? Aslında bu soruyu şöyle de sorabiliriz. Neden diğer dinler değil de İslam ya da yeryüzünde birçok din varken ben hangisinin haklı olduğunu nereden bileyim? Öncelikle yeryüzünde kaç milyar insan ve bu insanların inandığı dinlere bir göz atalım. Hristiyanlık 2.1 milyar, Müslümanlık 1.3 milyar, ateist, agnostik ve din karşıtı olanlar ise 1.1 milyar olduğu söyleniyor. Hindular 900 milyon, Çin halk dinleri 394 milyon, ilkel yerel dinler 300 milyon, Sihinizm 23 milyon, Yahudilik 14 milyon, Bahailik 7 milyon, Jainizm 4.2 milyon, Şintoizm 4 milyon, diğer dinler ise 28 milyon. Sözü edilen dinlere bakıldığında genel olarak tek tanrıya ve iki ya da daha fazla tanrıya iman edenler diye ikiye ayırabiliriz. Tek tanrıya iman eden ve o tanrı tasavvurunda en iyi ve en mükemmel tanrı tasavvuru İslam'dan başka bir dinde yoktur. Dinlerin geneli ya puta tapmakta, bunun saçma olduğunu söylemeye gerek yok zaten, ya da birden fazla tanrıya inanmaktadır. Birden fazla tanrıya inanmak aslen kaosa neden olur. Halbuki yeryüzü ve gökyüzünde bir düzen vardır.
Diğer dinlere bakıldığı zaman sadece İslam tam manada kapsayıcı bir şekilde dünya hayatına bir nizam getirmiştir. Onun dışındaki dinler işin sadece ahlaki boyutunu ele almaktadır. İslam'a bu yönüyle bakıldığında insanlık içerisinde nasıl rezil bir toplumu en hayırlı nesil haline getirdiği ortaya çıkmış oluyor. Şöyle ki, İslam'ı tam manasıyla kabul eden ilk nesil yeryüzünde adaleti, sevgiyi, huzuru ve güveni yaymıştır. Az önce belirttiğimiz gibi mükemmel bir tanrı tasavvuru önemli bir nokta. Çünkü evrenin ve yaratılmış olan varlıkların mükemmelliği kusursuz bir yaratıcıyı gerektirir. Öyle ki her insanın parmak izini dahi farklı yaratan bir yaratıcı hem kendisinin bir ve tek olduğunu anlatıyor bize hem de onun ne kadar eşsiz bir şekilde yarattığını gösteriyor. İslam dini yaratıcıdan bahsederken onun benzerinin olmadığını, hiçbir şeye muhtaç olmadığını, ezeli ve ebedi olduğu, yaratıcı olduğunu, doğmak ve doğurmak gibi aciz şeylerden münezzeh olduğunu bize söyler. Deistlerden bazıları ise Allah'ın ben yarattım, ben yaptım demesi tuhafıma gidiyor diyor. Tuhaf bir durum yok aslında. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz kendisini bize tanıtmasa biz nereden bileceğiz onun neler yapabilecek biri olduğunu? Mesela Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, de ki Rabbinin sözleri için denizler mürekkep olsa ve bir o kadar mürekkep ilave etseydik dahi Rabbinin sözleri bitmeden önce mutlaka deniz tükenirdi. Bu ayetin dışında o her şeyi görendir. Ol dediği zaman hemen oluverir gibi ayetler bize onun kudreti, yüceliğini, ilmini gösterir. Kul hem bu şekilde Rabbinin yaptıklarına hikmet nazarıyla bakar, hem onun karşısında acziyetinin farkında olur, hem de nasıl bir yaratıcıya iman ettiğinin bilincinde olur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.